Akşener'den H D P tepkisi. Kürtlere hakaret ediliyor bu ülkede. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, H D P ile Meral Akşener'i İyi Parti'yi terbiye, test edeyim derken Türkiye hakaret edebiliyor bu ülkede dedi. Habertürk T V'de katıldığı programda soruları yanıtlayan Meral Akşener, ekonomideki problemlere dair ekonomi uçacaktık, aşacaktık, kaçacaktık olmadı. İşsizlik arttı, her şey daha kötüye gitti. Tek bir kişinin iki dudağının arasına sistemi verince sistem kilitleniyor. Üzerine de pandemi geldi dedi. Meral Akşener, dindar Kürt aydınların, kanaat önderlerinin silsilesini biliriz biz. Türkiye'de rahmetli olmuş ne kadar dini grubun başında bulunan kişiler vardıysa hepsiyle masaya oturmuşumdur. Annemin ailesi muhafazakar geleneğin içinde. Annemin dayısı Menderes'in il başkanı. Babamın ailesi ise Cumhuriyet kurucusu Atatürk'ün arkadaşları. İki yapıdan da olunca çok şanslıyım. İki tarafı da biliyorum. Rahmetli babam paşasını devirdiği için rahmetli Ecevit'e hiç oy vermedi. Rahmetli babam ondan sonra Türkeşçi oldu tırnak içinde. Dindar bir ailenin kızıyım. Yanımda erkek arkadaşlarım olurdu. Rıza Akçalı olurdu mesela. O silsileyi bilirim. Bağcılar'da kimler oturuyor, Fatih'te, Esenler'de kimler yaşar biliyorum. O bilgiyi, görgüyü, tanışıklığı harekete geçirdim. Güneydoğu ziyaretimin bununla ilgisi yok şeklinde konuştu. Her Kürt'e Kürdüm ama P K K'lıyım diye yapıştırıyorsak vah bu ülkeye. Akşener, acı olan ne biliyor musunuz? İyi Parti ve Meral Akşener H D P üzerinden hep test edilir oldu. H D P ile Meral Akşener'i İyi Parti'yi terbiye, test edeyim derken Kürtlere hakaret ediliyor bu ülkede derken şu ifadeleri kullandı. Ben Güneydoğu'yu gerçekten bilen batıda doğmuş politikacılardan biriyim. Ben evlerde kalırdım. Çoğunuzun tanıdığı isimlerin evinde kalırdım. O evlerde nasıl karşılarlar siz biliyor musunuz? Kocasız, yalnız gitmişseniz evin en büyüğü yaşlı kadın yere yatak serilir. Orada yaşlı kadın yatar. Odanın kapısının dışında sandalyede bir genç sizi korumak için bekler. Şimdi sürekli bir hakaret dili oluştu. Ben buna karşıyım. Buradan Türkiye'ye hayır çıkmamızı anlatmaya çalıştım. Bu açıklıkla söylüyorum. Güneydoğu'da P K K karşısında şehit veren pek çok aile var. Biz onlara ne diyeceğiz? Bir seçim uğruna devletin yanında yer almış aileler şehit vermiş. Hakkari'deki korucular Türk bayrağı ile atkıyı bana taktı. Bir kişi de çıkıp bana bu nedir demedi. Kürtlerin tamamına siz eğer P K K'lı derseniz yanmışız biz. otuz bir Mart'a giderken Yeni Şafak gazetesi C H P ve bizden yirmi dokuz kişi nüfus cüzdanımızla yayınlandı. Bizim Abdullah Uçmazlarımız var bizim. Muşlu Abdullah Bey benim kardeşim. Onu aday yaptık. Sayın Kılıçdaroğlu ile Bursa'da mitinge çıkıyoruz. Abdullah'ı çağırdım. Abla ben Kürdüm ama P K K'lı değilim diyeceğim dedi. Her Kürt'e Kürdüm ama P K K'lıyım diye yapıştırıyorsak vah bu ülkeye. Hiçbir seçmen dini, mezhepsel, etnik olarak hiçbir partinin marabası değildir. Sayın Erdoğan da Sayın Kılıçdaroğlu da ben de onlara yalvarıp oyunu almak durumundayım. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.